Evet arkadaşlar, bugün gideceği her yere geç kalanlardan, arkadaşlarınızdan ya da o kişi sizseniz sizden ya da en doğrusu mu galiba benden bahsedeceğiz. Ben de gideceği her yere geç kalanlardanım. Tahmin ve hesaplamalarıma göre bugüne kadar gittiğim, gideceğim yerlerin yarısından biraz fazlasına geç kalmışım. Şimdi bizim bu geç kalma olayımıza bir açıklık getirmek gerekirse ya da benim bir savunma yapmam gerekiyorsa şöyle ki biz her yere geç kalıyoruz. Çünkü hareket edemiyoruz. Doğru duydunuz. Hareket edemiyoruz. En azından bu Zenon ve birkaç milyon matematikçiye göre sanırım böyle. Hareketsizlikten önce bir paradoksa değinmek istiyorum. Zenon'un dikotomi paradoksuna. Bu paradoksa göre düşünelim ki siz bayağı büyük bir evde oturuyorken sıkıldınız ve televizyon kumandasını almak için ayağa kalktınız. Televizyonun kumandasının 10 metre ilerideki sehpanın üzerinde olduğunu farz edersek, Zenon'a göre sizin 10 metre uzaktaki kumandayı alabilmek için önce yolun yarısına ulaşmanız gerek. Birkaç saniyede 5 metre ilerlediğinizde yolun yarısındayken önünüzde 5 metre yol kalıyor. Bu 5 metreyi de tamamlamak için önce bu 5 metrenin de yarısına gelmeniz gerek. Birkaç saniyede 2,5 metre daha ilerleyince önünüzde bir 2,5 metre daha yol kalıyor. O 2,5 metrenin de önce yarısına ulaşmanız gerekiyor. Bunun için de yine biraz zaman harcamanız gerekecek. Sonuç olarak kalan mesafe bütün uzunluklar ikiye bölünebileceğine göre daha binlerce, milyonlarca kez değil, sonsuz kez bölünebilecek yolumuz kalıyor. Biz de bu yarım, yarım, yarım olan mesafeleri kat edebilmek için zaman harcıyoruz. Yani biz de kalan yol gibi sonsuz zaman harcamalıyız. Buna göre biz hiçbir zaman bir yere varamayız. Bir paradoksumuz daha var. Her yere geç kalanları, hareketsizleri, sizleri ya da daha doğrusu beni daha iyi açıklayabilecek bir paradoks. Duran ok paradoksu. Bu duran ok paradoksuna göre hedefine nişanlanmış bir ok hiçbir zaman hedefine varamaz. Çünkü hareket edemez. Neden mi? Zamanı fotoğraf kareleri gibi anlara bölerek, bu anlar o kadar küçük dilimler ki ok her an bir noktadadır. Bir noktada duran her şey de hareketsizdir. Bu okla ilgili ne kadar anı yan yana koyarsak koyalım, bir sürü sabit ok bir hareketi temsil edemez. Bir hareket olabilmesi için bu okun en az bir anda hareketli olması gerekir.
Ama bizim anlarımız o kadar küçük ki zamanın en küçük birimi adeta birer fotoğraf karesi. Ve ok anlarımızda sabit, bir hareket yok. Yani yaydan çıktığını düşündüğümüz bir ok hareketsizdir. Tıpkı bizim gibi mi?
Hazır paradokslardan bahsediyorken, ilgimizi de biraz çekmişken hem bizi biraz daha düşünmeye yöneltecek hem de belki bizlere daha farklı düşünme yolları kazandıracak birkaç paradokstan daha bahsetmek istiyorum. Sıradaki paradoksumuz sürpriz sınav paradoksu. Bu paradoksun ilk olarak 1948 yılında ortaya atıldığı kabul edilmekte. O tarihten bu yana 70'i aşkın yıl boyunca hem felsefecileri hem matematikçileri hem de mantıkçıları uğraştırmaya devam etmekte ve henüz bir çözüme ulaştırılamamaktadır. Paradoksumuza göre hafta içi her gün derse giren bir öğretmen bir cuma günü öğrencilerine gelecek hafta hiç ummadığınız sürpriz bir gün sizi yazılı yapacağım der. Öğrenciler kendi aralarında tartışmaya başlarlar. Biri sınavın haftaya cuma günü yapılamayacağı çok açık. Çünkü cumaya kadar sınav yapılmamışsa o gün herkes okula sınavın olacağını bilerek gelecektir. Bir diğeri eğer cuma günü yapılacak sınav sürpriz olmayacaksa sınav en geç perşembe günü yapılacak demektir. Buna göre perşembeye kadar sınav yapılmamışsa perşembe günü herkes sınav yapılacağını bilerek gelir. Buna göre sınavın perşembe günü olmayacağı da çok açık. Derken sırayla öğrenciler bir bir aynı mantıkla sürpriz sınavın önce çarşamba sonra salı yapılamayacağını açıklarlar. En sonunda sınav salı da yapılamayacaksa kesin pazartesi yapılacak demektir denir. Öğrenciler sınavın pazartesi yapılacağını beklerken pazartesi yapılacak sınav da sürpriz olamaz. Sonuç olarak hafta içi hiçbir gün kalmadığından öğrenciler sürpriz bir sınavın yapılamayacağını düşünerek derslerine çalışmamış olurlar. Öğretmenleri çarşamba günü çıkarın kağıtları sınavsınız dediğinde gelen notlarda birer hüsran olmuş. Son olarak arkadaşlar size Yamyam paradoksundan bahsedeceğim. Bu paradoksa göre bir adada yaşayan bir grup yamyamın eline bir mantıkçı düşer. Yamyamlar mantıkçıya şöyle derler. Biz her yakaladığımız yabancıyı yeriz. Kimini haşlayıp kimini kızartıp yeriz. Avımıza bir soru sorarız. Avımız soruyu doğru cevaplarsa haşlarız. Yanlış cevaplarsa kızartırız. Dedikleri gibi de yaparlar. Mantıkçıya şu soruyu sorarlar. Seni haşlayıp mı yiyeceğiz yoksa kızartıp da mı yiyeceğiz? Mantıkçı bir süre düşündükten sonra soruyu şu akıllıca cevapla cevaplandırır. Beni kızartıp yiyeceksiniz. İşte yamyamları çaresiz bırakan paradoks ortaya çıkmıştır. Ve bu yanıtı sayesinde mantıkçı ne kızartılır ne de haşlanır.
Bir an için mantıkçının kızartılacağını varsayalım. O zaman verdiği yanıt doğru olur. Ama yanıt doğru olduğu için yamyamların kurallarına göre mantıkçının haşlanması gerekmektedir. Demek ki mantıkçı kızartılamaz. Şimdi de mantıkçının haşlanacağını varsayalım. O zaman mantıkçının yanıtı yanlış olacaktır. Yanıt yanlış olduğunda da kızartılması gerekmektedir. Demek mantıkçı haşlanamazdı. Yamyamlar tam bir çıkmaza girmişlerdir. Kızartsalar haşlamaları gerekecek, haşlasalar kızartmaları gerekecek. Sonuç olarak bu akıllıca cevabı sayesinde mantıkçı sağ salim ellerinden kurtulmuş olur. Bu videoluk paradokslarımız bu kadar. Umarım sizlere kendimi ve birkaç içinden çıkılamayan olayı doğruca aktarabilmişimdir. Teşekkürler.